Herkese merhaba, nasılsınız? Bugün bir kutu açılımımız var. Bu kutuda Dayan GUHONG Pro M var. Bu Dayan'ın işte son zamanlarda çıkardığı işte böyle ucuz ama iyi küpler serisinden bir küp. Küpün olayı şu, fiyatı ucuz diğer küplere göre ve performansının gayet iyi olduğunu söylüyorlar. Güzel bir küp olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden denemek istedim. Dayan çok eski bir küp firması. Bu on sene öncesine falan en iyi küp firması Dayan'dı. İşte Zhanchi, GUHONG serileri falan vardı. Sonra işte Moy'dur, Gen'dir falan ele geçirdi piyasayı. Dayan biraz böyle ölür gibi oldu. Şimdi böyle yeni yeni şeyler deniyorlar. Daha önce işte güzel bir Tengyun falan denemişlerdi. Şimdi de bunun güzel olduğunu söylüyorlar. Yani Dayan GUHONG eskilerin en iyi küplerinden biriydi. Burada böyle nasıl ayarlanacağına dair kitapçık. Bayağı küçük hissettirdi bu elli beş milimetre olan versiyon. Dediğim gibi bir elli dördü bir de elli altısı var. elli beş milimetre normalde sanki bu kadar küçük hissettirmemesi lazım ama bayağı küçük hissettirdi. Çıkaralım. Oo. Vıcık vıcık yağlı. Böyle sanki lube kazanın içine atmışlar gibi yani böyle. Dışı full yağ. Şöyle bir ilk döndürüşleri yapalım. Renkleri bu şekilde. Renkler öyle yani aman aman güzel değil. Biraz koyu. Bu eski Moyu'nun, hatta Moyu'nun belki şu anki renklerine bir tık benziyor. Plastik öyle aman aman kaliteli hissettirmiyor ama şeyi çok güzel. Bayağı sessiz küp. Ondan daha, ondan bile daha sessiz. Dayan küplerinde bu var. Böyle sessiz küpler yapıyorlar. Şimdi bu elli beş milimetre biraz değişik hissettirdi. Bunun elli dördüne daha çok bakıyorlar galiba. Bu biraz fazla küçük herhalde. Ee, bu elli beşte yani normal çözümlerde kullanılabilir gibi. Öyle aman aman küçük değil ama bir tık küçük hissettiriyor. Yani kutu çıkış performansı olarak denediğim çoğu küpten daha iyi. Şu an gayet güzel performans veriyor. Sevdim yani. Hissini de sevdim performansında. Şöyle bir corner cut'lara falan bakalım.
Bu küpün dediğim gibi fiyatı fena değil, güzel. Eğer küçük elleriniz falan varsa tercih edebilirsiniz. Bu elli beşlik olanı. Bu elli beş diyor ama normal elli beşlerden sanki bir tık küçük hissettiriyor. Bir de elli dördü var. O da güzel diyorlar bayağı. Yani tercih edilebilir bir şey. Ne bileyim. Yani gayet tercih edilebilir bir küp. Şey yani belli bir fiyat aralığındaki küpler çok pahalı olduğu için onun altında uygun fiyata ama iyi performans veren bir küp olarak gayet güzel. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.